Bangkok videomuzun ikinci bölümüne başlayalım. Bu video biraz daha Bangkok'un gece hayatıyla alakalı olacak. İlk otelden başlayayım şimdi. Biz Sukhumvit bölgesindeyiz. Bir öncekinde Khaosan bölgesinde kalmıştık. Sukhumvit bölgesi biraz daha merkezi bir yer. Biraz daha kalitenin, standartların arttığı bir bölge. Biz Sukhumvit bölgesinin, yani o aslında hareketli olan bölgenin biraz daha elit bölgesinde kalıyoruz. Nantra de Comfort diye bir otelde kalıyoruz biz. Ama uygun bir otel. Yani bu bölgeye göre iki kişi bir oda, geceliği 800 baht. Yani az aşağımızda Marriott Otel var. Az yukarımızda Bangkok Center var. Ondan sonra Grand Palace var. Yani bütün bu bölge biraz daha elit bir bölge. Oda bizim bütün kriterlerimizi karşılıyor. Kliması var, temiz, banyosu odanın içinde. Hostel de değil burası. Herkesin kendi ayrı özel odaları var. Bütün kriterlerimizi karşılıyor. Ben memnun kaldım. Eğer siz de tercih etmek isterseniz Nantra de Comfort. Burası Thonglong. Bölgenin adı Thonglong. Bu da Thonglong Caddesi. Bu cadde bu bölgenin ana arteri. Gelir gelmez otele yakın olduğu için bu arkamdaki restoranta uğradık. Kuzey Tayland yemekleri yapıyor. Bu cadde genelde Japon ve Kore mutfağı ağırlıklı. Burası Kuzey Tayland yöresel yemeklerini yapıyor. Gerçi normal yediğiniz Tayland yemeklerinin hemen hemen aynısı. Ama çok lezzetli. Ben beğendim. Genel olarak yani bu Sukhumvit ve çevresi, özellikle de Thonglong ve çevresi, Sukhumvit'in bir parçası burası. Fiyatlar yüksek. Burada da fena değil, biraz yüksek yani fiyatlar ama genel hep o şekilde. Zaten fazla fiyat vereceksiniz bu bölgede diğer Tayland'daki yediğiniz yemeklere nazaran. Hiç olmazsa güzel bir yerde, lezzetli bir yerde yemiş olursunuz.
Burası da Bangkok'ta gördüğümüz tek cami. Thonglor yolunun caddesinin üstünde hemen. Küçücük bir cami. Burası da otelimizin hemen karşısında bulunan bir kahvaltı salonu. Hem içi çok şık hem de lezzetli.
Buradan merdivenden çıkıyoruz. Merdivenden çıkıp buraya giriyoruz. Normalde navigasyona Breakfast Story yazdığımız zaman biz 2-3 defa geçtik buradan çünkü bulamadık. <laughs> Çünkü ön taraftan zor görünüyor. Bu yan taraftan merdivenden çıkıyorsunuz. Buradan içeriye giriyorsunuz. Çok şık bir mekan. Kahvaltıları da çok lezzetli. Tabii bölgeye göre biraz daha fiyatlar yüksek ama fiyat performans olarak çok başarılı, tavsiye ederim.
Ney?
Anakonda. Neydi bunun adı?
Ne anakondası oğlum? Sushi işte ya.
Oğlum su şey değil bu. Komodo ejderi.
Komodo ejderi değil işte ya. Tamam neyse öyledir.
Bak şimdi. Komodo.
Ejder yavrusu.
Komodo. Gel oğlum. Gel oğlum Komodo.
Khao San yoluna geldik şimdi de. Burası Khao San'ın gündüz hali. Tabii gece gündüz her zaman kalabalık burası. Yerel halktan daha çok turistler tercih ediyor bu noktayı. Çok fazla seyyar satıcı var burada. O yüzden pazar yeri gibi oluyor. Akşamları da böyle, sadece gündüzleri değil. Turistik bir lokasyon olmasına rağmen fiyatlar diğer yerlere göre daha uygun burada. Yani Bangkok'u ikiye bölecek olsak hani sol tarafında kalıyor Khao San bölgesi. Sağ tarafından daha uygun fiyatlı ve turistlerin daha ağırlıklı olmasına rağmen. 24 saat uyumayan bir yer burası. Akşamı ayrı canlı, gündüzü ayrı. Burası da sürekli Instagram'da karşınıza çıkan o meşhur mekan. Giriş ekstra ücretli ve gereksiz pahalı geliyor bana. Ama tabii çok popüler bir caddede. Bak, Sticky Rice 50 baht. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Mango Sticky Rice. Yine timsahı yakalamış asmışlar oraya. Çok pahalı abi timsah ya. 200 baht bir şiş. Bu fiyatlar da Tom Yum. Çok meşhur bir çorbası. 150 bahta. Ama restoranda almayı tavsiye ederim. Thanon Ram sokağına geldik şimdi de. Burası da gene canlı sokaklardan, canlı caddelerden bir tanesi.
Şimdi Khao San sokağının hemen arka sokağı burası da. Yani Khao San sadece isim olarak daha meşhur. Ama burası da bir arka sokağı, gayet canlı. Hatta sanki bir tık kalite burada artmış gibi. Yine timsah sahnede.
Bak burada Maraş dondurmacımız var.
Merhaba abi.
<laughs> Hayırlı akşamlar nasıl kardeşim? Ay, aman.
Nasıl gidiyor?
<laughs> Hamdolsun, sen nasılsın, iyisin?
Merhaba abi. Kolay gelsin.
İşler nasıl?
İşler normal çok şükür abi. İyi, normal.
Sezondayız tam.
Gidiyor.
İyi.
Sezondayız sezonda.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Bitmesine çok az kaldı.
Allah kolaylık versin. Burada döner de var. Ama bunu Türk döner değil bunlar. Hintliler satıyor. Döneri de makasla kesiyorlar. Ya bak burada kalite bir tık daha arttı. Khao San'dan. Khao San'da çok seyyar satıcı var. Kıyafet vesaire. Ama burası tamamen kafelere ayrılmış. Yürüyüş yolu. Bir tık daha kaliteli Khao San'dan.
Restoranlar bitince sokak satıcıları da çıkıyor piyasaya. Sadece Bangkok değil, Tayland'ın hemen hemen popüler olan her yerinde sokak satıcıları, hani sadece bu turistler için değil, yerli halk da sokak satıcılarından dışarıda yemek yiyor. Tayland'da çok fazla evde yemek yapma kültürü yok. Hatta bir söz var, Tayland'ın yarısı diğer yarısına yemek satıyor diye. Bu canlı canlı bunu görüyoruz, buna şahit oluyoruz yani. Güzel bir sistem. Türkiye'deki çoğu ev kadının hayalidir yani. Evde yemek yapmayıp dışarıda yemek yemek. Buralara kadar gelmişken tabii yılanlı, çiyanlı yemeden olmaz. Ama açıkçası ben cesaret edemedim. Ama Ege kardeşimiz sağ olsun gönüllü oldu.
I don't have small money.
Kendini feda etti. Şimdi bunların tadına bakacak.
Is it good ones? Did you choose good ones?
Ortaya karışık bir tabak söyledi.
Did you choose good ones? Kurtçuktan başlıyorum.
İlk önce kurt. <laughs> Allah. Oğlum bu neyin iştahı?
Oh yeah. İstiyor musun?
İyi mi?
Kardeşim
Boş ver şu bu parmağınla ye bence. Parmağınla.
Bu kanatlar manatlar fena.
yemeğimden böcek çıktı deyip paranı geri alsana.
Güzel.
Akrebi ye ya. Akrebi bekliyoruz. Hayır, hayır kesinlikle.
Tat ya, manyak mısın?
Kesinlikle.
Enes abi.
Niyetliyim ben kardeşim, sağ ol.
Oğlum
Bir tane büyük çekirge atacağım. Bak bunu böyle gömüyorsun abi.
Hamsi gibi. O ne? Kim bilir ne? Canlı mı o hala?
Bile şaşırdı.
Oğlum Taylandlılar bu kadar iştahlı yemiyordur bunu ya.
Götür götür. Dur bir bitireyim onu alacağım.
Oğlum bunu al da ondan sonra hadi bak
Bunu al bir al bir görelim.
kayıt akıyor.
Aldım tek bacağını ibnenin.
Tadı nasıl?
Kuyruktan al.
Yok istemez.
Tadı nasıl?
Fena değil abi.
Oğlum bu neyin iştahı ya? Burası da Türkiye'de yasak olan bu otun satıldığı bir pasaj. Bangkok'un her yerinde var da burası pasaj olarak komple sadece bu otu satıyor. Arkamdaki bu ışıltılı yer Soi Cowboy. Küçük bir cadde ama sağlı sollu bir sürü barlar var bir araya gelmiş. Ama biraz daha pavyon kültürüyle çalışıyorlar. Kapı önlerindeki kadınlar var, işte içeriye sizi çekmeye çalışıyorlar. Buradan alışveriş yapmanız için. Buranın çevresi çok bu şekilde büyümemiş. Daha çok yeme içme yerleri var. Burası sadece bir cadde böyle. Soi Cowboy çok meşhur. Şimdi Soi Cowboy'la Nana Plaza arası bu cadde inanılmaz yoğun, inanılmaz aktif. Bunlar tuktuklar. Bir de bunun içinde olduğunu düşünün. Bu sokak çok aktif. Buradan yani Soi'den Nana'ya kadar yürüyebilirsiniz. Keşfetmiş olursunuz. İlk sokağın başlangıcı birazcık karanlık. Ama geri kalan bütün cadde boyunca çok hareketli.
Şimdi Nana Plaza'dayız. Nana Plaza'nın girişi. Şimdi Nana Plaza'da bildiğim kadarıyla içeride çekim yapmama izin vermeyecekler. Ben şimdi sadece telefonla gireceğim buraya. Şimdi Nana Plaza'ya girerken girişte bir güvenlik var. O güvenlik yani bakıyor kamera veya kamerayla alakalı bir sistem, çekim yapabilmenizi olanak sağlayacak herhangi bir şey içeri almanıza izin vermiyorlar. Hatta içeride de telefonla oynarken gelip hemen bakıyorlar, kameraya mı çekiyorsunuz yoksa başka bir şey mi yapıyorsunuz diye. Telefonlarla böyle masalar var. Masaların altlarında eğer mesaj veya başka bir şey yapacaksanız orada yapmanız gerekiyor. Kesinlikle çok katı kuralları var görüntü alınmaması ile ilgili. Çünkü içerisi bir plaza, bir AVM girişi gibi düşünün. Böyle dükkan dükkan 3 katlı bir sürü gece kulübü var. Ve o gece kulüpleri biraz normal bu dışarıdakilerden farklı. Striptease Club dediğimiz sistem var orada. Yani gene pavyon kültürü burada da devam ediyor. Nana Plaza'dan çıkıp ana yol, bu ana yoldan böyle düz yürüdüğünüz zaman da Soi 11 diye bir sokak var. Yaklaşık bir 500 metre, 600 metre falan uzaklığı. Şimdi Soi 11'e doğru bir gidiyoruz. Bakalım orada nasıl ortam.
Soi 11 burasıymış.
Burası da Soi 11 sokağı. Evet, 11. sokak. Burası da çok meşhur ama niye meşhur henüz anlayamadım. Yani az önceki ana yolla buranın arasında çok bir fark yok. Burada restoranlar var. Burada da canlı canlı müzik yapan restoranlar var. Burada böyle.
Burası daha çok herhalde ailecek gelebileceğiniz restoranlar, mekanlar var. Böyle çok farklı bir şey göremedim henüz. Soi 11. Oh. Soi 11 biraz daha yeni yeni oturmaya başlayan bir yer. Burada sağlı sollu normal club'lar var.
Kahvaltı yapmaya Rost'a geldik. <laughs> Ama maalesef çekeceğim bir kahvaltı kalmadı. Hep böyle oluyor zaten. Yemeği yiyip bitiriyoruz. Yedikten sonra aklımıza geliyor çekim yapmak. Burası hani kafe olarak güzel, kahvaltı yeri için güzel bir seçim. Ama bu komple burası çok güzel. Şimdi ekrana da getireyim. Çok güzel bir konsept yapmışlar. İlk girişte zaten görünmüyor. Dibine kadar gelmeniz gerekiyor mekanın. Kocaman bir pasaj ve üniversite ortamı gibi. Merdivenlerde oturan insanlar var. İşte laptopuyla iş yapan, ders yapan insanlar var. Senin de o mutlu ifadeni göstereyim dedim İhsan'cığım. Bir de sen olunca videolarımda izlenme oranı artıyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Nasıl, beğendin mi kahvaltıyı?
Çok beğendim.
Bayağı beğenmiş surat ifaden var zaten.
Bayağı memnunum. Ortamdan da memnunum.
Afiyet olsun. Burası çok güzel pasaj. Eğer bu taraflara, yani Sukhumvit'in biraz daha şey köşesi burası. Sakin bölgeleri. Thonglor diye bir bölge burası. Buraya gelirseniz eğer bu kafeyi, daha doğrusu bu pasajı komple bir ziyaret etmeyi ihmal etmeyin. Şimdi burası Thonglor Caddesi. Subway'i gördüğünüzde bu sokağa giriyorsunuz. Bu sokağın, şu büyük binanın hemen arkası Commons. Yani normalde buraya girdiğiniz zaman göremiyorsunuz burayı. Navigasyona verseniz bile hani bina boş göründüğü için burayı zannediyorsunuz. Bu binanın hemen arkasında. Araba falan kiralarsanız aklınızda bulunsun. Yol kenarlarında park saatleri var. O saatler dışında park ederseniz bu şekilde araçların tekerleklerine kilit takıyorlar ve ceza uyguluyorlar. Buna dikkat edin. Video.
Şimdi İstanbul Havalimanı'na indik. Başıma gelen bir şeyi anlatmak istiyorum. Hani sizin de belki başınıza gelebilir. O yüzden dikkatli olun diyerekten. Şimdi biz Bangkok'ta aldık boarding kartlarımızı, uçağa biniş kartlarımızı. İstanbul'a kadar işte valizimizi bıraktık. İstanbul'dan alacağız valizimizi. Normal şartlarda biz Muscat aktarma yapıyoruz. Muskat'ta indikten bir 10-12 saat sonra aktarmamızdı bizim. Biz tabii benim bütün biletlerim vesaire bu şekilde aldık. Boarding kartı hiç bakmadım ben. Kadın da hiçbir uyarıda bulunmadı bize. Bizim uçağımız değişmiş. Biz normalde Oman Air'le gelecektik buraya. Demek ki Türk Hava Yolları'nda artık boşluk mu vardı, başka bir şey mi vardı? Bizi aktarmadan 2 saat sonraki Türk Hava Yolları uçuşuna vermiş. Biz transfer noktasına geçtik. Hatta diyoruz ki 12 saatimiz var. Bir kere daha çıksak mı Muskat'a diye düşünüyorduk. Dedik neyse hani girelim transfer alanına, bakalım oradaki durum ne. Belki locaya geçeriz, orada bekleriz diye düşünüyorduk. Sonra biletin üstünde Turkish Airlines, Oman Air ticket'ı, yani üstünde orada Oman Air'in amblemi var ama üst tarafta bir Türk Hava Yolları yazıyor, Turkish Airlines yazıyor. Merak ettim, dedim ki bir sorayım bakayım, belki uçuşumuz mu değişti bizim, ne alaka? Gittim sordum, evet bizim uçuşumuz değişmiş ve bize haber vermemişler bunu. Yani boarding kartı veren kız bize söylemedi bunu. Biz eğer bakmasak yani bir anlık bir şeyimiz de oldu. Böyle baktık, aa acaba falan diye gittik, değişiklik var mı diye sorduk. Yani bir saat falan geç şey yapsak uçağı kaçırırdık. Sizin de bilginiz olsun, böyle bir şey olabiliyor. Boarding kartınızı dikkatli bakarsınız iki şeyde aktarmaya da. Hem Asya turuna hem de Bangkok videosunun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Asya ile ilgili biz toplamda Bangkok, Pattaya, Kuta, Ubud yani Bali, Endonezya, bir de Vietnam'da Ho Chi Minh'e gittik toplamda. Bunlarla ilgili bir sorunuz varsa bizim Instagram hesabımızı da takip edip oradan da sorabilirsiniz. Bangkok genel olarak gece hayatı çok canlı. Tabii Pattaya değil tabii ki. Pattaya'da artık yani üst sınırlara ulaşmış ama Bangkok da gece hayatı için çok hareketli bir yer. Biz ikinci turdaki Bangkok seyahatimizde Sukhumvit bölgesinde kaldık. Sukhumvit bölgesi biraz daha elit bir bölge. Yani İstanbul Beşiktaş'a geçmiş gibi düşünebilirsiniz.
Güzel, dediğim gibi biraz daha fiyatlar yüksek ama gecesi çok hareketli. Özellikle de Sukhumvit'in bir şeytan, Bermuda şeytan üçgeni var orada. Soi Cowboy, Soi 11, bir de Nana Plaza var. O bölge inanılmaz canlı, inanılmaz hareketli. O bölgelere gece hayatı için gidebilirsiniz. Ya da rooflar var. Gökdelenlerin üstünde. Bu roofları da değerlendirebilirsiniz. Orada kalite bir tık daha yükseliyor. Ben en son gece Marriott Otel'in rooftop'una çıktım. <clears throat> Meşhur bir roof daha var. Karşı karşıyalar onlar. Orası çok kalabalık oluyor. Ya açılışta gitmeniz gerekiyor ya rezervasyon yapmanız gerekiyor. Yani rezervasyonla bile girmiş olsanız içerisi inanılmaz kalabalık oluyor. Tıkış tıkış oluyor içerisi. Marriott Otel'in roof'u daha nezih. Orayı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kalite biraz daha yükseliyor. Fiyatlar biraz daha yükseliyor. Yani hani bir de kendimi şımartayım diyorsanız deneyin bence. Genel olarak Sukhumvit bölgesi Bangkok'un güzel bir bölgesi ve tekrar tekrar gelmeyi, gezmeyi isteyeceğiniz bir bölge. Yemin ediyorum şu anda hani havalimanındayım, Türkiye'ye döneceğim artık. Tişörtlere bir müddet daha veda edeceğiz. Soğuk bir havaya gidiyorum. Burada hava 33 derece. Yani gerçekten yurdumdan, yavrumdan ayrılıyormuş gibi bir hüzün çöküyor içime. Dediğim gibi gelmek isterseniz, aklınızda bir soru varsa muhakkak sorun. Seve seve cevap vermeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Komada gel oğlum.